Bir ünlünün daha evlilik tarihi belli oldu sevgili izleyiciler.
Tolgahan.
Tolgahan Sayışman ve Almeda Abazi nişanlandıktan ve yüzükleri taktıktan sonra düğünü yaza doğru yapacakları iddia ediliyordu. Fakat tarihi uzatmadılar. Bakın ne zaman nikah masasına oturacaklar.
Ha, ne güzel.
Gece ateşim, gündüz güneşim, taptığım ilk aşksın.
Doğum gününü gelinlikle kutlayacak. Almeda'ya ömürlük hediye.
Ne yaparsan yap, aşk ile yap, aşk ile yap.
Ünlü oyuncu Tolgahan Sayışman ile nişanlısı kainat güzeli Almeda Abazi'nin nikah tarihleri belli oldu.
Tatlıyla balla, sen kes diye söz olurum.
Tolgahan Sayışman geçtiğimiz Kasım ayında babası Haluk Sayışman ve annesi Ayşe Sayışman ile Almeda Abazi'nin Etiler'deki evine gitmiş, kız isteme merasimiyle birlikte çift nişanlanmıştı.
Gece ateşim, gündüz güneşim, taptığım ilk aşksın.
Nişanın ardından düğün hazırlıkları için kolları sıvayan yakışıklı oyuncu bir hafta önce nikah dairesine gitti ve gün aldı. Sayışman nikah günü olarak Abazi'nin doğum gününü yani 13 Şubat'ı seçerek güzel oyuncuya ömürlük bir hediye vermiş oldu.
Tencere kapak misaliyiz bu hayatta. Sen başla ben tamamlarım, ardına bakma.
Şubat sonu veya Mart başında evleneceklerini düşünen Abazi aldığı bu sürpriz haber karşısında sevinçten havalara uçtu ve sıkı sıkı sarıldığı nişanlısına "Beni çok duygulandırdın" diyerek teşekkür ettiği öğrenildi.
Aşk şehrine geldik artık biz bu durakta. Yalnız bırakma ne olursun. Gece ateşim, gündüz güneşim, taptığım ilk aşk.